Merhaba, bugünkü videoda Etna Combo tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Öncelikli olarak Etna Combo nedir, ne işe yarar biraz bundan bahsetmek istiyorum. İçerisinde bulunan yardımcı maddeler sayesinde pek çok farklı rahatsızlığın tedavisinde kullanılan Etna Combo daha çok ağrı kesici özelliği için faydalanılmaktadır. Peki ama bunun yanı sıra başka hangi durumlarda kullanılabilir? Ameliyat ve travma sonrası görülen ağrılarda ağrılı şekilde görülen kas kasılmalarının semptomatik tedavisinde, eklem dışı romatizmalarda ve bel, sırt ve boyun ağrılarında kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Nasıl kullanılır sorusunun cevabı ise özellikle yetişkinler için önerilen doz günde 2 defa bir tablet şeklindedir ve toplam tedavi süresi ardışık 7 günü geçmemelidir. Önerilen tedavi süresi ise 5 ila 7 gün arasındadır. Tabletler sadece ağız yoluyla çiğnenmeden kullanılmalıdır. Önerilen kullanım şekli yemeklerden sonra bir bardak su iledir. Ağrıların giderilmesinde etkili olan Etna Combo ilacı doktora özellikle reçete edildiği takdirde kullanılmalı ve talimatlara uyulmalıdır. Doktora özellikle ben bu ilacı kullanmak istiyorum diye baskı yapılması kesinlikle uygun bulunmamaktadır. Çünkü bu ilacı yalnızca size doktorunuz tavsiye ederse kullanabilirsiniz. Bir de özel popülasyonda kullanımı bulunmakta. Etna Combo tabletlerin özel popülasyonda kullanımı ve özel uyarılar şöyle. Çocuklarda kullanımı: Etna Combo tablet 16 yaşından küçük çocukların kullanımı için uygun değildir. Yaşlılarda kullanımı ile alakalı ise bu ilacın yaşlı hastalar üzerindeki etkinliği ve güvenilirliği maalesef incelenememiştir. Doktor tarafından reçete edilmedikçe özellikle yaşlı insanların bulunduğu gruplarda kullanılmamalıdır. Karaciğer ve böbrek yetmezliği olan kişiler için de güvenilirliği ve etkinliği test edilmemiştir. Bu anlamda yalnızca doktor tarafından reçete edilirse kullanılması tavsiye edilmektedir. Etna Combo'yu kullanırken dikkat edilmesi gereken hususlardan da bahsetmek istiyorum elbette. Doz aşımı yaptıysanız eğer, bu ilacı kullanmanız gerekenden fazla kullandıysanız zaman kaybetmeden doktorunuz veya eczacınız ile konuşmanızda büyük fayda bulunmakta. Aşırı doz kullanımının ardından hastalarda karın ağrısı, kusma, bulantı, uyku hali ve uyuşukluk meydana gelmektedir. Bunun yanı sıra dozu kullanmayı unuttuysanız da eğer, normalde almanız gereken saatte kullanmadıysanız dengelemek amacıyla çift doz birden almayın. Eğer ikinci dozu kullanmaya zaman olarak çok yaklaştıysanız unuttuğunuz dozu atlayarak bir sonraki dozu devam ettirerek kullanabilirsiniz. Bu ilaçla alakalı yaygın bir şekilde sersemliğe ve uyuklamaya yol açabileceği için araç ve makine kullanan kişiler için dikkatli olunması, bu tür aktivitelere tedavi boyunca ara verilmesi tavsiye edilmektedir. Bu da oldukça önemli, dikkat edilmesi gereken hususların başında yer alıyor. Etna Combo ilacın yardımcı maddeleri arasında laktoz bulunmaktadır. Eğer vücudunuzda bazı şekerlere karşı dayanıksız ise bu içeriğe karşı alerjik reaksiyon gösterme ihtimaliniz olabilir. Bu anlamda kullanırken çok dikkatli olmalı ve bu durumu mutlaka doktorunuzla paylaşmalısınız.
Biraz sonra sıralayacağım durumlardan birine veya birkaçına eğer sahipseniz Etna Combo'yu da kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Özellikle ilaç ve alkol bağımlılığınız varsa, grip veya ateş gibi belirtileriniz bulunuyorsa, karaciğere zarar verme ihtimali bulunan ilaçlardan bazılarını kullanıyorsanız, eğer gebe kalma ihtimaliniz var ise veya etkili bir doğum kontrol yöntemi ile korunmuyorsanız, hamilelik ve emzirme dönemindeyseniz, 16 yaşından küçükseniz, şiddetli kalp yetmezliği rahatsızlığınız varsa, ağır böbrek yetmezliğiniz, ağır karaciğer yetmezliğiniz varsa, ciddi pıhtılaşma problemi yaşıyorsanız, daha önce beyin kanaması yaşadıysanız veya kanama düzensizliğiniz varsa, mide kanamanız, ülser hikayeniz ya da aktif peptit ülser hastasıysanız, kasların görev yapmaması gibi sorunlarınız varsa, aspirin gibi steroid olmayan ilaçları kullandıktan sonra kurdeşen, nezle ve nefes almakta sorun yaşıyorsanız, bu tarz alerjik reaksiyonlar gösteriyorsanız kesinlikle bu ilacı kullanmamanız tavsiye edilmektedir. Bunun dışında bu ilaçla alakalı çok sık belirtilen yan etkilerden de bahsetmek istiyorum size. Mide ağrısı, uyuklama hali, karaciğer enzimlerinin yükselmesi, kusma, mide bulanması ve ishal çok sık gözlemlenen yan etkiler arasında yer almaktadır. Bunun dışında bu ilacın güncel satış fiyatı 58 lira 30 kuruş. Fakat bu fiyat sizin bu videoyu izlediğiniz tarihteki güncel satış fiyatı olmayabilir. Bu anlamda en doğru ve gerçek bilgiyi eczacınızdan ya da aile hekiminizden temin edebilirsiniz. İlaçla alakalı benim bahsetmek istediklerim bu kadardı. Eğer daha önce Etna Combo'yu siz kullandıysanız ne için kullandığınız ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.